Başıma hoca kesildin. Senden mi öğreneceğim? Sana ne? Benim hayatım. İttegullah, Allah'tan kork. İttegullah, Allah'tan kork. Ey iman edenler, Allah'tan korkun diyor. Aslında iman edenin Allah'tan korkması gerekmez mi? Ben müminim diyorsa bir kişi, o kişide Allah korkusu olması lazım. Her nefis, her kişi yarın için ne hazırladığına bir baksın. Akıllı mümin, şuurlu mümin bunun muhasebesini yapar. Bugün Allah için ne yaptın diye kişinin kendisini sorgulaması gerekir. Her mümin de ahiretine yönelik zararının ve karının muhasebesini yapmak mecburiyetindedir. Çünkü ebedi bir hayatın imtihanıdır bu. Allah'tan korkun. Kulluğunuzdan taviz vermeyin. Kınayan kınasın, ayıplayan ayıplasın, kızan kızsın. Çünkü ben Rabbime karşı kulluğumu yerine getiriyorum. Allah yolunda bir darbe yedim. Allah yolunda bir azar işittim. Allah yolunda kınandım. Allah yolunda azarlandım. Allah yolunda dövüldüm. Müminin asıl vasıflarından bir tanesi de kınayıcının kınamasından korkmamasıdır.